Profesör Doktor Şevketçi'nin sezondaki ilk balık avı arkadaşlar.
Sevgili Yaban TV izleyicileri, bugün Aktaş mevkiinde ilk balık avımıza çıktık. İlk ağımızı attık. Şimdi Allah izin verirse Profesör Doktor Mehmet Ali Karataş'la ava başlayacağız. Haydi rastgele dayıoğlu.
Haydi alalım. Ver de Halit'ciğim.
Deneyimi orta birader. <laughs>
Aha girdi. Girdi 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 girdi.
Evet, evet, bir tane geldi, bir tane geldi, bir tane geldi. Devam et dayıoğlu.
Hadi bakalım.
Oğlum, bir açmıyormuş. Evet, gördüğünüz üzere taşların arasını iyi tutmamız lazım. Akıntı da çok... Geldi, geldi, geldi. Gel, gel bitir. Gitti abi bir tane. Bir tane gitti abi.
Tamam.
O giren kaçmadı değil mi birader?
O yerin bir yaraydı.
Henüz bir tane var, bir tane daha var, yakalamamız lazım.
Gitti mi?
Daha öte tarafa bak. Evet.
Taşı çıkayım mı yine?
Sevgili Yaban TV izleyicileri, ilk balığımızı kaçırmamak için alıyoruz.
Ağımızı çekiyoruz.
Sevgili kardeşim, evet. Sudan çekmememiz lazım ağı. Değilse kaçabilir.
Kaçırmayın lan ben.
Gördüğünüz üzere usta bir biçimde geliyoruz.
Ağımızı yavaşça çekiyoruz. Mal geliyor.
Balığı alalım. Halis balığı.
Maşallah maşallah.
Kazan malabalık bu.
Bakıyoruz. Bakıyoruz ve baktık.
Ay maşallah kuzu lan bu kuzu. Şuna bak şuna bak.
Baba tonik, baba tonik.
Şudi'den sonra gelen adam bu.
Oğlum öyle bunu.
<laughs> Dur Mehmet Ali dur.
Oğlum ben hala korkuyorum bunlardan.
Serdayımın oğlu yere güzel diyelim.
<laughs> Maşallah iyiymiş.
Mehmet Ali hocam, ne diyorsunuz şimdi siz buna?
Al oğlum burası her zamanki gibi
Uygun bir balık değil mi? Bunu diğer saldıklarımız gibi küçük değil.
değil değil.
Bu uygun.
Bu ana işte işken bu.
Yaklaşık 25 santim civarlarında 750 gram gelebilir.
Al oğlum şunu bu diyor Allah aşkına ya. <laughs>
750 gram ebatında bu. Gördüğünüz üzere.
Balıkçı Yaşar'dan alınmış bir şey değildir. Canlı.
Gördüğünüz üzere bir gökkuşağı alabalık.
Mal budur.
Bir gökkuşağı alabalığı. Şöyle de ölçelim. Gördüğünüz üzere
Tahmini kaç kilo gelir?
350 gram.
yaklaşık 750 gram bir erkek alabalık.
Atalım poşetimize.
Yaklaşık 750 gram.
Hadi daha akama karalamadan ki daha tutarız şuralarda. Oy maşallah girdi mala bak.
Dur bir dakika.
Ama of.
Bir dakika.
Olmadı bu halamın oğlu.
Hayır, hayır. Balığa zarar vermek istemiyorum.
Ama yaramaz bir balık. Şoka sokacağım şimdi balığı. Şu hareketimle şöyle yerine bıraktım.
Çırpınma sıfır. <laughs>
Hocam teşekkür ederim bana katıldığın için bugün.
Arkalara gidelim.
Deneklerimizi alalım.
Buradan malı bulduk.
Ben Profesör Doktor Şevketçi. Yaban TV izleyicilerine sezonun ilk alabalık avını yapmış olduk. Bütün avcı kardeşlerime rastgele.
Hadi rastgele ağı toplayalım.